Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Strongman Get Project Simulator oynuyoruz. Duvar yumruklama simülatörü. Çok güzel bir oyun olduğunu düşünüyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir giriş yaptık bence. Hero'ya tıklıyoruz. Tıklıyoruz. E benim Robux'um yok. Hmm. <laughs> Benim Robux'um yok kardeş. Al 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 al. Al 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 al. Al şunları al. Al. Al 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 al. Al al al. Büyük yok mu hiç? Yok ya. Bir tane büyük ya. Hep küçük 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 vay küçük küçük. Ayun, ayun. Bir sonraki de yirmi, yüz yirmi power istiyormuş. Şimdi vuralım elli yedi power. İyi vuruyoruz lan. Daha elli yedi power. Uy. Al bakayım. Uy. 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 Şöyle vursak açılıyor. Hoppa. Hoppa. Hop. Hop. Ama benim yüz yirmim yok. Hoppala. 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 Hop. Hop. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunu geldi başkandan buldum. Oyunu hoşuma gitti ve videosunu çekmek istedim. Oyun yeni çıkan bir oyun galiba. Çok ünlü bir oyun da değil zaten. Anlaşılacağı gibi. Bu arada ulaşana kadar da kasalım bari. Haydi haydi haydi. Bir ulaşamadık ya. Gidiyorum oğlum da oraya kadar. Of arkadaşlar. Bitmiyor. Lan oğlum sevi sevi ha. Go. Geldik. Hadi vuralım. Vur. Duvarı yumrukladığımızda on, normal yumrukladığımızda beş geliyor. Tabii ki de duvar yumruklayacağız. on geliyor çünkü. Değil mi arkadaşlar? Ona ona kasılıyoruz işte, ne güzel. Bir sonraki harita ne istiyormuş? Bir bir K iki yüz güç istiyor. Yani bir K kasılmamız lazım. Ya. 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 Yo. Ya. Guya. O büyük topçuk. yüz power ne? Aga yüz power ne? Ver bak ver. Arkadaşlar bu arada ben bayağı deli ama. Of gidek bir başa. Lan oğlum ne? Kim vurdu buralara?
Bu aralar kim uydu bu aileye? Öyle abi al. Ben böyle bile bir kalkasarız herhalde biz. Şunlar yüzler yüzler veriyor zaten. <laughs> Çok iyi. Burayı da atlıyoruz. Ve hiç şu an up olduk. Hemen şunları toplayalım. Öyle gelelim arkadaşlar. Çok iyi kasılacağız. Hadi. Hadi. Al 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 al. Mükemmel. Mükemmel. Allah Allah. Of, iki yüz. Çok iyi arkadaşlar. iki K topladım. <laughs> Hadi diğer bölgeye. Yürü. Buraya bir atalım diyecektim. Burayı da mı kırıyoruz? Ana. Yamultuyoruz lan. Burayı yumrukladığımızda altmışa altmışa geliyor. Normal yumruklayalım. otuza otuza. İyi, kır bakalım. Kır bakalım. Kır bakalım. Kır bakalım. Kır bakalım. Kırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Roblox'u olan var mı? Ana burada birisi daha var. Roblox'u olan beni ta- yanlışlıkla mikrofonu kapattım. Chat'e bir bakayım dedim. La diye birisi yazmış mesela. Adam kas adam. Adam vur adam. Adam gibi adam. Adam. Bir sonraki yer ne istiyormuş bizden? on iki K istiyor. İyi tamam. Ama ben bu boş yerden gideyim şöyle. Tek başıma. Hemen ilk şuradan gidelim. Ve gayet iyi vuruyorum. Arkadaşlar gayet iyi vuruyoruz. Oy, şunu alalım bakalım kaç veriyor. yüz elli para iyi. Küçüğü galiba bu. Evet küçüğü galiba. Vur. Vur. Del bu arada aslan del. Oo büyük topçuk. Evet altı yüz power ne? Aga. Buradan bile kırıyorum lan. Yakınlaşayım daha çok. İyi. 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 İyi ya. Şimdi diğer yere bir bakalım bakalım. Nasıl vuruyoruz? Vur bakayım aga. Vur bakayım aga. Vur bakayım. Vur bakayım. Vur bakayım. Arkadaşlar bitirdik ama. Resmi. Bakın. Hoppu. Hop. Pışık. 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 Arkadaşlar ilk adıya ben nasıl vuruyorumdur? Yok yok. İlk adıya nasıl vuruyoruz biz? Toprak yani. Of. <laughs> La kaç veriyordu bize? beş bin.
Bitiriyoruz arkadaşlar biz buraları. Bitir aga bitir. Bitir. <laughs> Ama iki power, iki power çok zor oluyor. Çok zor oluyor. Çok zor oluyor. Neyse son adaya gidelim. Benim. Sonraki yer çünkü hani biliyorsunuz ki çok şey istiyor. Hadi kas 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 kas. Şöyle açalım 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 açalım. Yenilenmedi. Yenilendi falan. Ya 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 ya. Arkadaşlar böyle bir hal oldu elim ya. Lan ne oluyor? E bir takma varmış galiba. Arkadaşlar. Vıy. Vıy. Hadi. Hadi bakalım aslanım. Küçüğü bile yüz elli veriyor. Bunun bir tık büyüğü altı yüz veriyor arkadaşlar. yüz katı. Yani on katı kadar bir değer veriyor. Üstüne biraz chat'e bakıyorum da arkadaşlar arada. Of, yeniliyor ikide bir ya. Bu arada önce çok benim gibi kişi var. Lan adam daha yeni girdik. Ne yaptın olsun? Adam şöyle gitti galiba. Yo. Adam kayboldu. Ne kadar hızlı gittiyse adam kayboldu arkadaş. Böyle gideceğiz. on K olmak üzere. Uy, şunu da bak. Giderken topçukları alalım arkadaşlar da. Bunlar iyi bir on K olduk. iki K, iki K yapmam lazım. Hadi yaklaştık. Birazdan. Uy. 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 Burada bir şey var. Buraya bakalım bir. O neymiş? Go diyelim. Go dedik. İlk yere atıyor. Uf. Yok, ilk yer değil. On K'yla ne vuruyor maga ya? <laughs> Oh, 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 oh. Ne vuruyor ama değil mi? Değil mi, değil mi, değil mi, değil mi? Şimdi al. Tamam, üçüncü adaya gidelim. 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 Arkadaşlar başa yumruk atsanız bile gerçekten de otuz otuz kazanıyorsunuz. Ama zaten her türlü şey yumruğunuzu tabii ki de duvara atın. Duvar çok vuruyor. Bu arada üç yüz power. on iki K one kup olduk. Biraz daha kasılayım gideceğim. Hemen on üç K olalım gidelim. Hoppa. Gidiyoruz. Gittik. La. Taş. Taş kıracağız. Fışk.
Hiç şey yapamıyorum lan ben burayı. Dur şurada kimse yok. Breaker. İyi. Yamultuyoruz ama çok az yamultuyoruz ve bu bize siktir. Kaç istiyor ki böyle? Tabii bu kadar vermesi normal arkadaşlar. dokuz dakikada bu kadar geliştik yani. Siz düşünün. dokuz dakikada dördüncü odaya, odaya geldik. Hiçbir Robux harcamadık etmedik. Ayarlarda böyle her şey kendi halinde. Hiçbir şey ellemedik. Öylesine kasılıyoruz. Kasılarak geldik zaten. Ne çabuk yirmi beş K oldu lan. Normal vurduğumuzda kaç geliyor? iki yüz on. Onu sadece şöyle yaptığımızda kırıyorum. Ana yenilendi ya. Oha, topçuk çıkmadı ama. O küve çıkmadı ama. Küve çıksaydı ama. Niye küve çıkmadı ama? Küve çıksaydı ama. Küve çıkmıyor ama. Ama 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 ama. Küve çıkmıyor ama. Küve çıksana. <laughs> Arkadaşlar küve çıkmıyor, sinirim bozuldu. Hiç küve yok. Şurada bir adam var, hemen yanına gitmeliyim. Oğlum beni niye böyle atıp duruyorsun? Döveyim lan seni oyun. Neyse. Ana küve. Küve küve küve. Buna bize çok iyi veriyor. Yo yo. Şurada da büyük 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 küve var. Alalım. İyi verdi. Kaç verdiğini görmedim ama iyi verdi galiba. dört K falan veriyor. Dur. Um, aha bir tane daha büyük. Oo, orada üç tane var. dört K on K geliyor lan. Oha lan. Ben böyle haslıyorum arkadaşlar şu an. Bir K aşağı. Bir K bir K. Oğlum ne vuruyorum lan ben? Oğlum ben ne vuruyorum ya? Arkadaşlar ben ne vuruyorum? Daha yüz K yeni olduk. Allah'ım ya Resulallah ya ya. yüz K olduk ve ben şu an gömçürüyorum. Al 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 al. dört K dört K'dır abi. Al. Al abi. Al abi. Allah'ın. Allah'ın. Ya da iyi kasılıyorum ben. Şunu da aldım mı olur. Dık dık. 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 Level up olacağız. Level up olmamız az kaldı. Az kaldı az kaldı.
Level up olacak mı? Level up niye olmuyorsun? Ah, Minecraft olduk. Ben level up diyorum. Hemen geldik. yüz otuz iki K ile güç var ve böyle kalıyor. Eh. Eh. Lan oğlum. Teşekkürler lan. Oğlum büyük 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 geldi. kırk iki K ne? Diğer bölge kaç istiyor? bir milyon istiyordu ya yani. kırk iki K veriyor çünkü. Lan bana atmasana. Bana atmasana. Ben şuraları yumruklamak istiyorum. üç K, on üç K, yüz üç K var. <laughs> Ve bunlar bile bize yumruklayarak. Of, aldı ya, buluyor. Onu bana ver. Da. Onu böyle devasa bir şey gelse ya. Onun harita bitti ya. Oğlum ne oluyor? Ne oluyor aga? Aha. Burada kimse yok. Burada kimse yok. Ya senin yapacağın işin ben ananızı bacınızı ya. Buraya açık mı hala? Açık valla. Bu. Ben beşinci adadayım aga. Getir beni beşinci adaya. Adaya, adaya, ada, ada, ada. Kırıyoruz arkadaşlar. Kır kır bir alem olduk. Kır kır bir alem olduk. Kıra kıra bir alem olduk. Yumrukla bakayım kız. Bakmıyorum ki. Üf, güçlü bir adam yok mu? Şurayı kırsın. Bir çok milyon da çok değil mi aga ya? Daha bir milyon yapmak zorundayım. Hadi git bakalım, hadi git bakalım, hadi git bakalım, hadi git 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 bakalım. Pıçık, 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 pıçık. Hoppa, hoppa, hoppala. Arkadaşlar çok güzel oyun ya. Devamını istiyorsanız iki like. iki like atın. Ve bu videoya iki like atarsanız devamı gelecek. Hatta bugün gelecek aga. Bugün ya. Düşünebildiğiniz gibi bugün gelecek. Ciddi söylüyorum. Bugün ikinci serisi gelecek isterseniz.
Uy. One, two, three, four, five, seven, eight, nine, ten. Kafama göre attım valla. Ya abi tıklıyorum da benim yok yok. Robux yok. Yok Robux. Robux'um yok abi benim. Benim Robux'um yok. Allah'ım ya. Delirtecekler beni ya. Hadi hadi. Bu adaya geçtim ve videoyu bitireceğim arkadaşlar. O yüzden kısılıyor şu an. Ama büyük topçuk. Kaçıyor ama. otuz üç K mı? İyi lan. Ben daha fazla vereni gördüm de neyse. K veriyordu. Uf. otuz üç K ne? Oğlum. Şunlar kaç veriyor bana? Uf arkadaşlar ya. kırk iki K veren vardı, o çıkmıyor. Abi ben iki saattir kasıyorum. Gir yerine. Ya, iyi. Of ya. Of. bir milyon gücüm var neredeyse. E ben bunları deli gibi vuruyorum. Çete ne yazıyorsunuz la siz? Allah'ım ya Allah ya ya be ya ya be. Ya ya be. Arkadaşlar şu bir buçuk milyonu yapayım. Diğer adayı görelim. Nasıl vuruyorum, ne diyorum. Diyecektim ki. Ki diyecektim ki. Vur aga vur. Sen vur. Ben şunları toplayayım, girişeyim. Hadi bir ben de vuruyorum bak. Ben de iyi vuruyorum değil mi? Değil mi aga? Gittim la aga. Gitmeseydin la aga. Uy. Duy. Ama vuy. Ama geldik lan. Ben de iyi vuruyorum yalnız. Görümsüyorum baksana. Lan oğlum canımı azalttınız. Yapacağın iş mi bu? Uy. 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 <laughs> Arkadaşlar bir milyonumuz oldu. Şimdi son son beş bin güç. beş bin güç lazım bize. Hadi bakalım. Bir sonraki yeri bilmiyorum. Hadi vur. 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 Ah. Tamam tamam biriktireceğiz. dört yüz milyonumuz kaldı.
Arkadaşlar ya. Normalde on beş dakikalık yapıyorlar. Ben edit yapmayacağım. Çünkü editlik bir olay yok. Yani editlik bir olay olmadığı için de edit yapmayacağım. Bu arada iyi vuruyorum ya. Hadi. Şöyle gidelim. Vur. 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 Vur lan. Vur. Az kaldı galiba diğer yere. He. Zaten var zor. Ve ben bu arada artık parçalıyorum yani. Hadi. Hadi bakalım haydi. Hadi bakalım haydi. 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 Burada. Vur. Bitmiyor bitmiyor bitmiyor. Oy. Bir anda bir sürü şey gelmişti. Gitti hepsi. Oh, topla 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 topla. Aga senin yapacağın işin ben. Ama senin yapacağın işin ben. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok az kaldı. Öldüm, öldüm, öldüm. Öküz öldüm. Ne vuruyorsun daha ya? Zaten parçaladın her yeri. Daha ne vuruyorsun? Vurma. Demiyorum hala. Allah Allah. Geldik. Bir vuruşum şu an bana on beş k veriyor. Ve burayı yumruklayınca otuz k geliyor. Burayı yamultuyorum ben. Yamul, yamul. Bir sonraki yer on milyon. Tahmin edeyim. Ve sekiz milyon. Tahmin edeyim. Neyse arkadaşlar, hadi görüşürüz. Bugünlük de bu ay altıncı yere geldik. Hiç Robux harcamadık. Çok güzel bir video oldu bence. Hepinize görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Hoşça kalın. Bay bay.